Konuları değiştiriyorum, aboneliklerimi okuyorum sonra. Bir şey söyleyeceğim, burada bizim Just Chatting'imiz 3 saatlere, 3,5 saatlere çıktı. Bak bu iyi bir şey değil. Bu iyi bir şey değil. Aa, bu arada ona rağmen hem geçtiğimiz ay hem bu ay içerisinde en çok oyun oynayan kanallardan bir tanesi. <laughs> En farklı oyun oynayan kanallardan bir tanesi gene.
Bilal'e fışkırtma hi falan.
Ne vursak? Aha dur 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 dur.
Tut beni, tut beni abla.
Dur şurada.
Bana bir vursana. bana Bir vur, vur.
Dur şurada.
Bana bir vur. Dokan.
Oğlum. Ben oraya gelmem.
Ya bir şey yapmayacağım.
Lan Hasan! Vurma lan.
Geldi gel.
Ebele vurma.
Mehmet vurdu.
Ben vurma.
Allah'ım bak.
Bilal. Neredesin kuzusu? Kuzusu nereye gitmiş kuzusu?
Vursana şuna.
Ay, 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 nereye gelmiş?
Nasıl ay nasıl pislik gülüyorum. <laughs> Harika. Nasıl pislik gülüyorum, müthiş.
Hazal o lan. Vurmayın artık bana.
Sen ne abla?
Kaleye tutuyorum ben abla.
Ay geldi.
<laughs> Oğlum beni bırakın lan.
Gel abi. Açacak.
Lan oğlum. <laughs> Bekliyorum abi ben. Abi ben böyle oturacağım.
Bilal yan map'in deliğine girdi.
Bana ne, ben McDonald's istiyorum.
Çiçek oldum. Ben böyle oturacağım. Çiçek oldum.
Giriyor arkadaşlar ha
Lan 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 yapma.
Aşağı geç.
Oğlum. Hazal, Hazal vurma. Hazal vurma Hazal. Hazal vurma.
Allah kahretsin.
Ben galiba baygınlık geçiriyorum.
Ya bu arada Hazal'ımın herhangi bir oyunda birilerine <laughs> kötülük yaptığını göremezsiniz ama bunu yapıyor. S bemol 16 yeni aya böyle mi giriyorsun?
Antepli Fevzi geliyor.
Ya Allah'ım, o kadar iyi bir giriş ki bu stüdyo. <laughs> Ben bunu unutmuş. Bir daha izleyeyim dur.
Antepli Fevzi geliyor.
Belki.
Tamam gir gir gir, 6 saniye kaldı.
Of!
Ya ağlayacağım artık ya.
Kardeşim yayında olmasaydın sen de.
Allah cezanı vermesin artık Enes. Bir git lan şuradan.
<laughs> Tam geleceği yerde duruyor.
Ne yapsalar boş.
Delikten gelen bir karar vardır.
Aa, ama yeter.
Hazal
Girdin mi?
Girdim ya.
Ya Allah kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim.
Aa Bilal.
Hayır birazdan bir şey değil mi chat? Birazdan birine yazık olacak ama
Ben onu getirdim.
Hadi Bilal aşko.
Bilal, Gel la.
Hadi gel gel. Gel la gel, bir şey yapmayacağız vallahi gel gel.
Küstüm mü ya?
Kıyamam, incinmiş. Ancındı herhalde. Of Allah'ım Allah'ım. E bu nasıl liste dışı ya? Niye liste dışı bu? Öldüm be. Öf! Ay bu arada şey çok güzelmiş biliyor musunuz? Birisi eğer yayındaysa onun böyle arkasından sürekli olarak kötülük yapmak müthiş bir hismiş. Ben bizim çocukları mesela anladım o yayında ama bana yapılmasın. Yani bana yapıldığı zaman ben sinirleniyorum çünkü. Mümkünse birbirimize yapalım ama bana yapma. Ben hariç. Ben hariç. Ben hariç.